Devlet, ben projeye karşı çıkmadım. Devlette devamlılık esas. Proje verilmişse o iş yapılacak zaten. Ama avantadan verilen paraları ben alacağım. Hmm. Yani ben bunu kaça yapıyorum? yüz liraya. Kaça vermişim? beş yüz liraya. dört yüz lira nerede? dört yüz lira nerede? Ben bunu bilmeliyim. Bana, ben defalarca niye sordum? Bu hastaneleri kaça yapıyorsunuz diye. Hastaneye karşısınız. Hayır efendim, biz hastane yapımına karşı değiliz. Kaça yapıldı? Bize bilgi ver, topluma bilgi ver, toplum aydınlansın. Çünkü o parayı ödeyen fırından ekmek alan adam vergi ödüyor. Tüyü bitmemiş vatandaş, e, çocuk vergi ödüyor. Benim ödediğim vergiyi nereye harcadın arkadaş? Ben bunu öğrenmek zorundayım. Yol yaptın. Eyvallah, ben niye yol yaptın dedim mi? Yolu kaça yaptın diyorum. yüz liralık yolu beş yüz liraya yapıyorsun, dört yüz lirayı kırışıyorsunuz. Ben o dört yüz liranın peşindeyim. Onu alacağım. Onu alacağım. Çok büyük paralar bunlar. Onların tamamını alacağız. Tamamını alacağız.
Şimdi e, sizinle program yapacağımızı öğrenince.
Onun için çeteler benimle uğraşmak isterler. Tabii her şeyi yapmak isterler. Kılıçdaroğlu'nun yolunu nasıl keselim diye. Çünkü onlara göre bir adam istiyorlar. Onlarla hemhal olacak birisini istiyorlar. Onlara bir şey sormayacak, sırtını sıvazlayacak, yeni ihaleler verecek birisini istiyorlar. O dönem bitti artık. on beş Temmuz'dan sonra öyle bir dönem artık olmayacak. Türkiye'nin tarihinde de öyle bir dönem olmayacak.
on dört Mayıs'tan sonra.
Türkiye'de efendim?
on dört Mayıs'tan sonra mı?
Evet, evet.
Seçimden sonra.
Ondan, ondan sonra on beş Mayıs'tan sonra yeni bir dönem başlayacak. Artık her şeyin şeffaf olduğu, devletin temiz olduğu, yurt dışından gelecek olan paraların temiz paralar olduğu, yatırımların yapıldığı, harcanan her kuruşun hesabının vatandaşa verildiği, şeffaf, kimsenin siyasete giren kişilerin zenginleşmediği, köşeyi dönmediği, herkesin görevini yaptığı, vatandaşı düşündüğü, bütün kaynakların vatandaş için, ülke için harcandığı bir dönem başlayacak. Türkiye yeni bir yol ayrımına geldi ve bu yol ayrımını süratle ve bunu yaparken de Türkiye dünyayla yarışacak.
Hı hı.